Hoş geldiniz. Hıncal Uluç'la baş başayız. Hıncal abi siz de hoş geldiniz.
Siz hoş geldiniz. <laughs>
Şimdi aslında dün akşamın ardından keyifli denebilecek bir gün bence. Mart ayını görmek Avrupa arenasında her zaman başka bir keyiftir. Hep ondan dert yanarız. Yani
Siz yanarsınız. Biz Galatasaraylılar alışkınız.
<laughs> doğru, doğru, <laughs> doğru. Ama şöyle bir gerçek var.
1995'ten 2000'e kadar biz <laughs> her sene
Haklıya hakkını teslim etmek lazım. Şöyle bir gerçek var. Galatasaray tüm UEFA gruplarında dördüncü torbadan kuraya katılıp lider olan tek takım. Namağlup bitiriyorsun ve sadece 3 gol yiyorsun.
ve de namağlup lider olan.
Gerçekten bir başarı hikayesi bu sezonki Avrupa mücadelesi. Öyle değil mi?
Başarı, keyif, gurur. Yani her ne dersin. <laughs>
Peki Süper Lig'de ve Avrupa'da bu kadar gece gündüz gibi fark olmasının nedeni ne?
Efendim olabilir. Yani ben özellikle alışkınım. Ya Mustafa Denizli'nin Avrupa'da Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı final oynadığı, ilk defa Türk takımı yarı finale çıkıyordu. O maçları hatırlarsan küme düşme mücadelesi yapan Maraşspor'la gidip berabere kalıyordu. Gidiyordu Avrupa'da akıl almaz bir takımı yeniyordu. Bu bir şey meselesi. Konsantrasyon meselesi. Yani farkında olmadan. Şimdi sen gidiyorsun, Maraş'ta oynuyorsun. Aklında Maraş maçın var, yoksa çarşamba günü oynayacağın diyelim Lazio maçın var.
Doğru.
İmkan var mı o futbolcunun şimdi? Yani o Maraş maçında, o kötü sahada, o şeyde bir düşersin, bir tekme yersin, bir şey yersin, o maçta oynamayabilirsin yani. Oysa o maç, tabii o maç senin için hayati önemli bir maç.
Piyasa yapmak varken.
Hem kendi açından defterine yazıyor. Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı final oynadı, çeyrek final oynadı. Efendim bir de dünya seyrediyor onu. Pazarlama maçı bir yerde kendisi için.
Tabii.
Şimdi o maç 3 gün sonrayken buradaki maça kendini hoca ne kadar yırtırırsa yırtır sanki hocanın da aklı orada aslında.
Yani Rize maçına çıkan Fatih Terim'le Lazio maçına çıkan Fatih Terim'in aynı olması mümkün mü?
Aynı değil, değil mi?
Rize maçını seyreden benimle Lazio maçını seyreden ben aynı mıyım?
Hoca değil mi?
<laughs>
Doğru. Hoca da ama çok gerçekçi bir oyun anlayışıyla yer aldı Avrupa'da. Yani burada mesela Galatasaray takımı, üç büyükler işte maçı force etmek zorundadır. Genel geçer alışkanlığı nedeniyle domine etmeye çalışıyorsunuz. Ön alanda oynuyorsunuz, baskı kuruyorsunuz. Ama bu tarafta Avrupa'da daha akılcı, daha kontrollü, işte geçiş oyununu oynayan, yani daha farklı bir oyun kurgusu var. Bu hoca açısından da bir farklılık. Türkiye ile Avrupa'daki teknik adam penceresinden bakışı da farklı Fatih Hoca'nın.
Olacak. Yani bir yerde şuradaki tepeye gelkenden Ender trekking yapar gibi yürüyelim var. Bir yerde de Nemrut Dağı'na, Ağrı Dağı'na, Everest'e demiyorum, tırmanmak var.
Öyle.
Bu ikisini için bu evden çıkarken biz aynı mı çıkarız? Birinde bir yürüyüşe, gezintiye çıkıyoruz. Yarı yoldan dönsek de olur. Ama öbüründe herkes bizi gözlüyor. Ne yapacak bunlar diye. Öyle bir zirveye tırmanmaya gidiyoruz. Kafamızı öyle bir düşün. Yani. Onun için yani bu şeyle, liglerle, kupalarla Avrupa oyunlarını mukayese etmek lazım. Öyle edildiği, hiç edilmediği içindir ki her bakımdan, maddi bakımdan hala gazetelerde okuyorum. O şey projesini hala yürütmeye uğraşıyorlar. Avrupa Ligi'ni kuralım.
Hmm.
İşte belli başlı liglerden şeyler seçerek, ünlü takımlar seçerek. Çünkü televizyon seyircisi ona göre artıyor. Televizyon yayın ücretleri ona göre artıyor. Seyirciler ona göre dolduruyor. Biletler ona göre satılıyor. Ve kulüplere büyük gelir kaynağı sağlıyor. Onun için yani Avrupa'nın kendine has bir yukarı yanı var.
Peki bu son 16'ya kalmak, böyle bir Avrupa piyasasında tavan yapmak, lige de en azından o Şubat-Mart aylarına kadar olan döneme kadar olumlu olarak yansır mı Galatasaray açısından?
Efendim mecburen yansıyacak. Çünkü şimdi şey durdu. Avrupa Kupası durdu, Avrupa Ligi durdu. Şubat'a kadar yok. Yani Aralığın ortasındayız. Şubat'ın 22'sinde mi kurallar çekilecek?
Tabii sonunda.
Mart'ta maçlar.
Tabii, tabii.
Yani aşağı yukarı 3 ay.
2,5 ay.
Şimdi bu 3 ayı ligde de şampiyonluk iddiası olmayan Fatih Terim ve Galatasaray başkanından malzemecisine kadar neyi düşünerek geçirecek bu işi? Mart'taki çeyrek final maçını. Yani bu dönem lig dahil Galatasaray'ın hazırlık dönemi oldu.
Hı hı.
Lig maçları dahil. Fatih'in kafasında bir takım sorular varsa o sorulara göre belki transfer bayağı da 8 milyon euro, 9 milyon euro para kazandılar.
Tabii.
Çeyrek final. Bir transfer düşüncesi olabilir, satma alma. Çünkü Avrupa'ya verilecek kadro da şekillenecek. Onun için bu dönemi Fatih Terim her şeye rağmen lig ligdir ama gene de Mart'ı düşünerek planlayacak.
Planlayacak.